Muhtarlığın şeysinde sayesinde geldik yani. Ben burayı hiç görmemiştim. Annemle beraber kız kardeşim de var.
Hı.
Geldik yani, buraya göreceğiz inşallah.
Ha, bir kez geldim, daha gelmedim. Gezeceğiz, eğleneceğiz. Arkadaşlarla bir iki yemek yiyeceğiz işte, acık bir şeyler. Hep beraber. Böyle ne bileyim hoşumuza gidiyor. Yaz ayı geldi. Muhtar Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Çok beğeniyorum, muhtarımız bir tane bizim.
Hı hı.
Ben çok seviyorum onu. Mahallemizi idare ediyor çok şükür. Teşekkür ediyorum ona.
Tamam. Kahvaltıdan sonra bir Milli Park'ın bir sunumumuz var.
Bağladım.
Teşekkür ederiz. Buraya getirdiği için çok teşekkür ederiz. Seviniyoruz. Öyle.
Bizim için değişiklik.
Çok çok mutlu olduk. Epeydir böyle bir gün görmemiştik. Böyle bir yeşillik bir şey. Çok güzel oldu. Teşekkür ediyoruz burayı düzenleyene, muhtarımıza, yadigarımıza teşekkür ederiz. İyi ki bizim muhtarımız olmuş. Çok seviyoruz kendisini.
Çok mutluyuz geldiğimiz için.
Hı hı.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Muhtarımıza uzun ömür versin. Devamlı başarıların devamını dileriz.
İşine bağışlasın.
Ben gelmiştim.
Ben ilk geliyorum.
Bugün bize bizim muhtarımız.
Hı hı.
Muhtarımız e, ilk defa geliyorum ben. Bizim muhtarımız burayı önerdi, bize söyledi.
Hı hı.
Biz de geldik. Ben on yıldır Manisa'dayım, ilk defa geliyorum buraya.
iki bin on dokuz seçimlerinde dan beri görev yapıyorum, dört yıldır. E, Mahallemle iç içe olmayı seviyorum. Birlikte bir şeyler yapmayı, etkinlikler yapmayı seviyorum. E, Mahallemde çok yaşlı var. yüzde yetmişi hemen hemen yaşlı. E, Bir, bir kısmı e, bu tarz pikniklere gidemiyorlar. E, Dedim ki biz bir piknik programı yapalım. Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Daire Başkanlığı'ndan e, araç temin ettik. E, Milli Parklar Müdürlüğü de program hazırladı bizim için burada. E, o etkinlik yapacaklar. E, mahallelimle birlikte vakit geçirdi, geçirmeyi düşünüyoruz.
Biz de gelin. Bir teyzemiz kaldı.
E, Turan Bayraktepe seyir terasımız var. Orada sizi Manisa'yı izlettireceğiz.
Bir de damat havayını açın sonra.